Ben geldim, ben geldim. Ne habersiniz? <laughs> Böyle de açılmaz ama video sesim. Kırbacım nerede? Kırbacım nerede benim? Geçen sene benim bir arkadaş, benim arkadaşlarım da normal değil ya. Vallahi benim arkadaşım bana bir dizi önermişti. İzle çok komik diye. <laughs> Oturup izlemiştim. Zaten hemen birkaç saatte bitiyor sezon. Ama tabii o zamanlar benim sahibe diye bir kavramdan haberim yoktu. Belli takipçi kitlem <laughs> sayesinde haberim oldu. O zamanlar bilmiyordum. Ama şu anda dank etti ki kafama. Aa, o dizideki kızın yaptığından istiyorlarmış benden <laughs> diye bir aydınlandım. <laughs> Yalnız bu tatlılıktan nasıl hala öyle şeyler istediğinizi anlayamıyorum ben. Benim nerem sert, nerem dominant ki ben öyle vuracağım, kıracağım ben. Ben severim ancak <laughs> salak gibi yani. <laughs> Dizimizin adı Bonding. Belki biliyorsunuzdur. Ay nasıl telaffuz ettim, çok havalıyım <laughs> gerçekten. Bu diziyi bilmeyenler için de kısaca bir sahibenin hayatını anlatıyorlar diyeyim. Ya tabii ki de bunlar böyle dar görüşlü bir bakış açısıyla dedim. Şu anda yani dizide ayrı bir konu da anlatılıyor ama hani şu anki videomuzda var olacak konu üzerine bu kadar. <laughs> Aynı zamanda üniversite öğrencisi hanım kızımız ve aklımda kalan ve hatta şu an önümde de açmaya çalışıyorum. Böyle insanların daha nasıl psikopat manyak fantezileri olabilir? Bu dizide verilen örnekleri konuşup örneklerden saçma sapan böyle kınamalı, dalga geçmeli bir video. <laughs> Ya muhtemelen ben bu diziyi izlerken kahkahalara boğularak izlemiştim yani. Ama böyle anlamsız zevkleri olan insanlar izlerken zevk alıyorlar mıdır ki? Alıyor musunuz ya cidden? Abi gidin porno izleyin o zaman, dizi izlemeyin bence. Galiba şu anda adamı kaçırdı sahibe. Ormana mı götürdün onu? Niye? <laughs> Ne yapacaksın onu orada? <laughs> Adamın gözleri kapalı. Aman, aman. Ya dediğim gibi zaten ta geçen sene izledim ben bu diziyi. O yüzden tam olarak hatırlamıyorum. Ama aklımda kalan birkaç şey var ki ve sürekli kızın evinde bir hizmetçisi vardı. Yani kölesi. Ama muhtemelen kızla birlikte yaşıyor herhalde. Bilmiyorum, sürekli evindeydi çünkü ve ev işlerini yapıyordu. Temizliğini yapıyor, yemeğini yiyor. Yemeğini yiyor ne ya? <laughs> Ve kız inanılmaz kötü davranıyor böyle. Mesela toza bakıyor. Bu ne diyor. Bir leke bile görmeyeceğim diyor falan, böyle bağırıyor, çağırıyor. Böyle emredersiniz falan diyor. Zaten saçma sapan bir kıyafeti var adamın da.
Abi benim evimde öyle birisi bana hizmet edecek. Ben ona niye kötü davranayım ki? Günah ona, değil mi günah? Ay ben nasıl yetişmişim böyle? Çok sevecen bir çocuğum ben ya. Sonra bir tane de kadın kıza geliyordu. Yardım istiyordu. Beyni boşaltamıyor mu ne, öyle bir derdi var. Diyor ki bir benim beye el atıver sene diyor. Ondan sonra işe gidiyorlar. Adam gıdıklanmak istiyormuş. Ey kadın kadın, bir kocanı gıdıklayamadın mı? Gerizekalı. O karı da ayrı gerizekalı. O adama zaten hiçbir laf söyleyemiyorum. İnsan niye gıdıklanmak ister ki? Gıdıklanmak dünyanın en rahatsız edici şeyi abi. Salak mısınız ya? Üf, çok sinir bozucu. Bu insanları anlamıyorum. Bu evde sürekli kıza hizmet eden gerizekalı mal. Kız normal bir erkek arkadaşıyla böyle ilk defa dışarıya çıkıyorlar. Böyle hani sevgili olacaklar olmayacaklar. Hani o kafada bir buluşma. Aptal geliyor orada hizmet edesi tutuyor. Kendini tutamıyormuşmuşmuş falan. Aptal mısın lan sen? İş ayrı, hayat ayrı yani şimdi. <laughs> Kız normal hayatını yaşıyor. 7/24 sahibelik mi yapacak bu kız sana? Bebek gibi sürekli ilgilenecek. Aa. Sonra bir tane de adam vardı. Gerizekalı. Penguenlerin çiftleşmesi çok hoşuna gidiyormuş. Penguen gibi giyinip böyle <laughs> boğuşuyorlar falan. Ne yapıyorsunuz ya? İşte penguenler çiftleşirken birbirlerine böyle böyle vuruyorlar. <laughs> Onu yapıyor adam. Böyle birbirlerine vurması çok güzel. <laughs> Çok komik. <laughs> Bir de böyle böyle yürüyor. Ay tam penguen gibi. Tövbe tövbe. <laughs> Güreşmek istiyorum diyor. O body body yürüyüşleri, yüzme şekilleri, dövüşme şekilleri. Yani bir aslan de kaplan de bari. Penguen ne lan? Çok komik. Zaten aşağılama falan hiç saymıyorum. Sürekli insanları aşağılayıp dövüp tövbe estağfurullah tövbe şeyler yapıyorlar. Daraldım. Bir de sonra bana geliyorlar bize böyle yap. Manyak mısınız siz ya? Bir de yeni türeyen tipler var. Bacağımın arasına tekme at. Neden? <laughs> Oğlum niye acı çekmek istiyorsun? Cinsellik güzel bir şey arkadaşlar. Acı çekme şeyi değil yani. Mutlu olmak için yapılıyor. Niye ağrı yaşayasınız? Bakın bu yoldan geri dönebilirsiniz. Normal bir insan olabilirsiniz. Gerçekten. Yok işte ay, ağzıma alamıyorum şu an. Saçma sapan. Ay. Yani tuvalete yapılacak şeyleri üstünüze yapılmasını istemeyin bir de.
Bu dizide de var. İğrenç lan. Ne yapıyorsunuz siz? Her şeyin yeri var. Tuvalet tuvalette yapılır. Yemek masada yenir gibi. Bunu öğrenin artık. Kaç yaşına gelmişsiniz bence. Büyüksünüz. Bunu ayırt edebilecek yaştasınızdır diye düşünüyorum. Zaten bu dizinin sonunda da gidiyorlar bir adama hizmet etmeye. Zaten bunlar da kölelerin kölesi durumundalar yani, saçma sapan. Güya onlar köle. Bunlar daha çok köle, hizmet etmeye gidiyorlar adamın evine sonra. Allah adam bunları kaçırıyor, kilitliyor falan filan. Bu işin sonu böyle. Bu manyaklara güven olur mu? Allah'ın manyakları, bacağının arasına tekme yemek isteyen delinin sağ solu belli olur mu? Gider alır böbreğini satar falan. Ay. Ay neyse. Benim bir anda midem kalktı. Ondan sonra geliyorlar bana sen yap. Ben nasıl yapayım? Ben böyle düşünen bir mantıkta bir insanım ben. Nasıl yapacağım ben? Deli miyim ben? Ruh hastası mıyım ben? Aa. Ama penguen olayı komik. <laughs> Body body yürüyüşleri diyor ya. Ay şimdi de internete yazdım, dedim değişik ne vardır başka diye. Hani penguenden daha başka nasıl beni şaşırtabilirler diye. Balonun şişmesinden zevk alanlar varmış. Çocukluğunu mu yaşayamadı acaba, balonla aşkı yaşıyor. Ay bana da hep saçma sapan şeyler, şiddet içerikli şeyler geliyor. Abi gelsenize balon şişiririz karşılıklı, ne olacak ki, balon üflenir. Güzel. <laughs> Umarım en yakın zamanda doğru yolu bulur bu insanlar ya. Ay daha neler görecek bu gözler acaba. Diziyi de izleyin ya. Yani dizi hem komik hem eğlenceli, hem iki arkadaşın durumunu anlatıyor. Sezon finali de heyecanlı bir yerde bitti. Ben yeni sezonu bekliyorum. Ama hani insan olarak bekliyorum. Fantezileri görmek için beklemiyorum. Siz de öyle yapın. <laughs> Daha ne diyeyim ben? İnsan olun lan. Hadi görüşürüz bir dahaki videoda artık. Hadi bay bay. Penguen vuruyorlar böyle.